Al konuş.
Kim bu Hamut?
Konuş.
Kim bu?
Cevap ver Gurt.
Efendim.
Ha nerede?
Efendim. Merhaba.
Nerede bu amma? Merhaba.
Merhaba. Abi senin iyiyim abi, sen nasılsın?
Nasılsın? Sağ olasın.
Abi benim için şu Barış'ın kulağını çeker misin ya?
Babalık yapıyor benmiş baba olmuş o.
Bize çok küfür ediyor. Terbiyesizlik yapıyor bize.
Küfretsene adama ya. Ya sen nasıl babasın? <laughs>
Başka?
Başka bir şey yok amca. Saygılar.
Tamam sağ ol. Hayır.
Oğlum bana niye tokat atıyorsun ya?
Adamlar öyledir. Adamlar küfür etme. Yalan
Ya oğlum ben senin oğlunum oğlunum.
adamlar.
<laughs>
Ya ışığı niye kapatıyorsun lan?
Tokatı yemiş babasından oturmuş aşağıya.
Bırak ya. Bırak. Bırak.
Tokatı yemiş oturmuş aşağıya.
Bırak. At başlat lan şu oyunu. Seç rolünü ya.
<laughs> Tokatın sesi geldi. <laughs> Şak dedi.
Kimliğimi de veriyorum burada artık. O olsun artık babam bundan sonra artık. Bu dakikadan sonra öyle.
Oğlum dur. Elimin uzanmadığı yer yok ya. Baban da artık ocakta. Söyle gelsin.
<laughs> Birazdan içeride uğulamaya başlar.
<laughs> Sokağa çıksın ulası. <laughs> Sokağa çıkıp ulusun. <laughs> Diğer kurtlar yanına gelir. Allah'ım ya. Ben de chatte. Oyunda olsa bakmaz pek fazla.
O kız emin ol oyunda olmasa da bakardı bence. YouTube'a attım videodan baktım da.
Oğlum nasıl oluyor ya? Aramıza kattık onu da. Şimdi Almanya'da olsam onu götürüyordum biliyorsun. İndirmiştim ben onu.
Tövbe tövbe. Her işinde bir menfaat var ya.
Ya oğlum ben bir şey yapmıyorum ki. Millet bana yazıyor. <laughs> Baba, baba kurt sana neydi? Kız sana yürüyor baba falan. Ama görüşmek isterdim muhtemelen. Hayırlısı. Millet diyor baba Türkiye'ye getir. Biz her yerde avlanırız kardeş, sen rahat ol. Dünyanın hiçbir yerinde ulaşamayacağımız bir av yok. Turkish Cafe hoş geldin.
Sen niye uğulamıyor? Sen niye uğulamıyorsun?
Oğlum ya baba sadece <laughs> bir yerde olur yani. <laughs> Anladın sen onu.
Doyuyor diyor, örttürür.
<laughs> Baba sadece yatakta olur. <laughs> Allah'ım ya. Onu da aramıza kattık artık, bu da bir kurt. Chat'te kurt atıyor abi. <laughs> WTF oğlum.
Pembeyiz.
<laughs> Yemin ediyorum chat'te kurt atıyor. <laughs> What the fuck? <laughs> Allah'ım ya. Oğlum kıza ne yaptınız bir günken? Bebeler bir şey yapmış abi kıza, bilmiyorum.
Oturup çay içmişlerdir.
<laughs> Olabilir ha. Biz de her yere uzanıyoruz abi. Her ülkede adam var. Kızı buldunuz değil mi lan herhalde? Türkiye'ye beni ziyarete gelebilir. Ne olacak? Şurada adam.
Şimdi kız arkadaşın olsa biz ne diyeceğiz? Natasha yenge mi diyeceğiz? O küfür gibi lan.
<laughs> Küfür oğlum. Adını değiştiririz.
<laughs>
Adını ne koyalım? Mavinin bir kısmını almış. Lan şunun cana bak. Lan çalacak. Puh.
Ya çaldı ya. Kos. Yanıyorum Fuat abi. Ulti atamadım. GP sık şuna GP ateş et. Ulti at. VTF balık. Abi kolsuz ya. Bak bak balık. Buffalo al. Ultisi yok. Baron alın baron. Sat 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 sat. ADC yok, ADC yok, ADC yok. ADC gel gel gel. ADC ADC mu mu mu. Tek üçeli bacaksız. Kolsuz. Gelmiyor abi bizimki. Sat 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 sat. Demezse tanklar da. Abi burada. Abi al. Aa, GG. Abi şunu ittir ya. Şuraya git. Kas gösterelim. Ne? Baba kardeşimi çektiler. Cana bak. Yargı! Her şey adalet için. Baba adaleti dağıttım. Bana dağıttılar. Ne oluyor? Atma, geldim kardeşim. Açılın. Sağ. Sat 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 sat. Abi ace atıyorlar. Ha oyun bitti şu an. Kaybettik. Harbi kaybettik. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çakal çakalız biz. Gel gel gel. <laughs> Allah'ım. Şunu aç şunu aç aç aç. Biz ne yapıyoruz burada? Satıyoruz. Sat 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 sat. Da ona koşma Keko. Ya neyini kesiyorsun? Neyse beni ignorladılar. Aa Blitzcrank. Kaç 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 kaç. Aa kestim kestim. Word. Kardeşim benim bak nasıl koruyor beni bak. Bir daha koşacağım. Yerimizi aldık. <laughs> Abi oyuna bak ya. Üç deyince. Allah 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 Allah'ım ya. Şaka geliyor şaka geliyor. Yakalandık.
Ne oluyor orada Gurt? Öldün, ölmedin.
Ne öleceğim oğlum? Kesecektim de bir şeyler oldu. Aha kolsuz orada. Kolsuz bana geliyor yalnız.
Baba baba sende sende. Kaç kaç.
<laughs> Adam orada <laughs> yere yattı direkt uzandı öyle. Ay, ay kapat çık. Ay, çık çık çık. Bir daha gelme buralara. Terk et burayı hemen terk et. Ay. Adam dans ediyor abi kar gibi ya. Delikanlı gibi savaşmıyor da. Biz mermiye kafa atıyoruz adam mermiyi doşluyor.
Baba ağlıyorlar yine. Kaçtık da öldük herhalde. Ölmedim. Ne? Abi bizimki takım bitiriyor. Ne? Bir de base atacak bunlar değil mi? Bakayım. Base mi atıyorsun abisi? Şşş. Ne? Kandırdım. Kaç kaç topuk. Puh. İki kişiyi base attırmadım ama. Hadi bir şeyler yapın. Açın şunu açın. İki tane base atmayan adam var. Kolsuzlar. Boşuna öldüm ya. Keşke ölmeseydim.